Balık severler, balık tutmayı severler. Hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir balık avı malzemesi kategorisiyle yine karşınızdayız. Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? Birçok ürünü satın almış olduğumuz M S O teknolojiden bakın V I P kalite Olta Asist iğne, aynı zamanda jig, zıpkın, yay kirişi, kevlar ip satın aldık. Biz ne için aldık? Asistlerimiz için aldık. Bakın model miktar olayı burada var. Firmanın tekrarlıyorum. Daha önceki videolarda da tekrarladım. Tekrarlamadan geçemeyeceğim yorumları oldukça iyi ve pozitif ve bakın kevlar ip burada yanmaz bir yapıya sahip. Burada da sıfır nokta sekiz milim için olsun üç buçuğa kadar kaç kilogram taşıyacağını söylüyor ki maksimum üç buçuk milimde dostlar dokuz yüz kilogram taşıma kapasitesi var. Hakikaten bu da üç buçuk milimlik bir ip için oldukça yüksek bir değer. Hadi gelin şimdi firma bu ipler için bize ne bilgiler vermiş hep beraber bakalım. Evet, özellikler kısmında süper güçlü yüzde yüz kevlar örgü asist ipi sayesinde kendi asist iğne takımınızı kendiniz hazırlayabilirsiniz demiş. Teşekkür ediyoruz. Bizler de bu ipler sayesinde asistlerimizi hazırladık ve video sonuna ekledik. Ayrıca okçulukta yay kiriş ipi, kampçılık, trekking, zıpkın ipi, uçurtma ipi gibi ince ama çok güçlü ip ihtiyaçlarınızda da kullanabilirsiniz demiş. Rakamlar yüksek. Hakikaten rakamlar test edildiyse dostlar bu rakamlara da bu söylemiş olduğu alanlarda rahatlıkla kullanılabilir. Materyale gelelim. yüzde yüz kevlar diyor. Renk sarı. Fiber yapısı örgülü diyor. Bakın çok enteresan bir füzyon noktası var. dört yüz yirmi yedi ile dört yüz seksen iki dereceye kadar kevlar, naylon veya polyester gibi erimez diyor. Yüksek sıcaklıkta ayrışır diyor sadece. yüzde yüz diyor kevlar lifinden yapılmıştır diyor ve yüksek dirence sahiptir diyor. Vallahi güzel bir özellik. Örgü yapısı belirtilmiş, sert ip denmiş ve kesilme direnci kevlar ipinin en iyi avantajlarından biridir diyor. Keskin kenarları nesneleri sabitlerken sık sık meydana gelen beklenmedik ip kopmaları yaşanmaz demiş. Üste vermiş olduğumuz mukavemet noktaları burada kırk beş kilogramdan başlayıp dokuz yüze kadar gidiyordu. Tabi burada bir iki milim verilmiş, yukarıda üç buçuk milime kadar çıkıyordu dostlar.
Seçtiğiniz model ve miktara göre kesilip adresinize gönderiliyor. Ufak da hediyeler gönderiyorlar kendilerine. Teşekkür ediyoruz. Bakın burada bilgiler yine var. İpin tipine bakalım. Tip güzel. Tekli asist yaptık sizin için. Ama iğnemiz kancalı iğne değildi, idare edin. Ve bir de çiftli asist yaptık. beş metre ve katları kesilerek gönderilecektir diyor. Şimdi ürün elimize sorunsuzca ulaştı. Hadi gelin yakından bir bakalım neye benziyor. Ardından dediğimiz gibi, belirttiğimiz gibi videonun sonuna da bir asist uygulaması ekleyelim. İzlemeye devam. Ve iplerimiz elimize ulaştı. Firma özenle bu ipleri de bize ne yapmış? Göndermiş. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Girişte bilgileri verdik. Değişik ebatlarda ve değişik mukavemetlerde olduğundan bahsetmiştik. Naylon ve polyester gibi erime yapmıyor yüksek ısıda ve mukavemeti yüksek. Dostlar biz bu yüzden ne yaptık? Satın aldık. Artık teknoloji oldukça gelişiyor. yüzde yüz kevlar ödüyorlar bu ipler için. İnce olmalarına rağmen hakikaten mukavemetleri, taşıma kapasiteleri oldukça ne yapıyor? Yükseliyor. Bu da bizler için büyük bir kar oluyor, bir avantaj oluyor. Şimdi belki kısa bir video oldu ama neye benzediğini görün istedim. Beşer metrelik ne yapıyorlar? Seçtiğiniz boyuta göre poşetlere koyup size gönderiyorlar. Birazdan video sonunda da ufak bir asist yapımı bu kevlar iplerle size aktaracağız. Onu da izlemeyi unutmayın. Kısa da olsa umarım faydalı olmuştur. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın dostlar.